Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir Ebeveyn Game videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber efendim yarın ya da hatta bunu YouTube'da izlediğinizde bugün itibariyle satışa çıkacak olan Gym Manager oyununu oynuyoruz. Eğer hazırsanız haydi oyna diyelim ve yeni spor salonumuzu açalım efendim. Hoş geldiniz. Evet gençler, yeni bir oyundayız. Sizlerle beraberiz. Ee, yeni bir spor salonu simülasyonu. Şimdi ilk başta bir eğitim görevleri var. Burası bizim sokak. Şurası da bizim spor salonu olacak anladığım kadarıyla. Burada da rakip spor salonu var. Daddy's Gym diyor. Şöyle bir girelim bakalım içeri. Bu ne lan? Abi sen goblin gibi kalmışsın lan. Tövbe estağfurullah, yaratık gibi anasını satayım. Geç. Şimdi arkadaşlar ne diyor? Taba basarak envanteri aç diyor. Oyunun birazcık sesi yüksek gibi geldi bana. Her zamanki gibi. Şöyle biraz kısalım. Evet. Tamamdır. Şimdi envanteri tabla aç dedi. Açtık. Q'la alet menüsünü aç dedi. Açtık. M ile haritayı aç dedi. Açtık. Tamam. Şimdi süpürgeyi al. Süpürge. Nerede süpürge? Burada. Aldık. Şuradan süpürgeyi seç. Tabii ki her simülasyon oyununda olduğu gibi etraf temizlemece. Şöyle temizle baba. Temizle. Temizledikçe de çöp kutusu doluyor. Bu oyun arkadaşlar bugün itibariyle Steam'de e, ücretsiz bir şekilde sizin karşınızda olacak. Bilginiz olsun. Şimdi çöpü boşalt. Fırlatmak için sağ klike basılı tut diyor. Attım valla. Oha. Basket. İngiliz anahtarını al. Nerede abi İngiliz anahtarı? İngiliz anahtarı şurada. Şuradan bir tane İngiliz anahtarı aldık. Yatak ve çöp kutusunun yerini değiştir. Yatak İngiliz anahtarını seçelim. Kaldırdık. Bunu aldık. Çöp kutusunu da kaldırdık. Bunu da aldık. Şimdi envanteri açacağız. Yatağın yerini şuraya koyalım. Şimdilik. Çöp kutusunu da şu girişe koyalım. Tamam. Spor aleti satın al diyor. Tamam babacım. Spor aletleri nerede? Şurada. Bir bakalım. Batucuğum hoş geldin. Sefalar getirdin. Arkadaşlar beğenilere çökelim. Şu beğeni işini erkenden halledelim vallahi bak. Şimdi spor aletlerini buradan alacağız. Neleri alabiliyoruz? Bench press altı yüz kırk beş dolar. Benim kaç param var? dört bin yüz elli dolarım var. Leg extensions var. Abi şimdi basic spor alet, aletleriyle bakalım. Mesela dumbbell rafı yedi yüz dolar. Bir tane dumbbell rafı alalım. Bu full sürümde varmış. Squat rack diyor. Bir tane bundan alalım. Eğimli bench press. Bir tane de bundan alalım. Bu full sürümde, bu da full sürümde. Ucuz koşu bandı. Koşu bandı olmazsa olmaz babacığım. Bir tane daha alacağız. Başka? Bunlar hep full sürümde var diyor. Şu leg extensions var. Bench press var. Eğimli bench press. Bunlar full. Abi çok fazla spor aleti var yalnız ha. Basic leg press var.
Chest press var. Bu full sürümde, bu da full sürümde. Uzun mat. Abi mat alalım ya. Spor aletlerini yerleştir diyor. Koş bakalım şimdi aletleri yerleştirelim. Adem diyor ki spor salonuna üyelik isterim, plus olsun diyor. Arkadaşlar ben de size kampanya. Şu an Ebeveyn Game'e beğeni atmış olan herkese ilk bir hafta ücretsiz anasını satayım. Hadi bakayım. Valla ilk bir hafta ücretsiz. Şimdi spor aletlerini yerleştirmemiz lazım. Şununla başlayalım. Abi şuraya bir tane bundan koyacağım. Tamam. Sonra şundan bir tane de şuraya koyalım. Tamam. Bu alet buraya sığmıyor. Bunu nereye koyacağız? Şöyle koyalım bunu da. Böyle midir bu? Böyle midir? Böyledir bence. Altına girip buradan kaldırıyordur abi. Değil mi? Bence öyledir yani. Şurada dursun. Bir de dumbbell. Abi dumbbell'lar şurada köşede dursun. Bir de abicim matı yerleştireceğiz. Mat da şurada dursun. Tamam. Şimdi tabelayı çevir diyor. Tabela. Açtık babacım dükkanımızı. Broşür al. Broşürü nereden alıyoruz? E hani tabelamız yok. Nereden alacağız tabelamızı, nereden açacağız? Ha, broşürler bilgisayarda. Şimdi oyunu bir öğreniyoruz arkadaşlar. Bakalım spor salonunu nasıl şey yapıyormuşuz. Ee, ne onun adı? Açıyormuşuz, nasıl işletiyormuşuz. Bu güzel bir oyuna benziyor. Siz de şöyle bir biraz izledikten sonra hak vereceksiniz zaten. Şimdi bilgisayardan arkadaşlar broşür alacağız. beş, bir tanesi beş dolar, on tanesi kırk beş dolar. İyi broşür var. İyi broşür çok pahalı ya. Kaliteli broşür. Abi biz ucuzla başlayalım. Şundan on tane alayım. Tamam. Broşür envantere eklendi. Çık buradan. Broşürleri dağıt. Nerede abi broşürler? Envanterde birde. Efendim merhabalar. Merhabalar. Hector'cum. Hector'cum spor salonuna gelmek ister misin canım? Uza o kadar da düşmedik diyor. Peşindeyim lan, elbet geleceksin. O adamlarla konuşmaya, etkileşime girebiliyoruz yani. Dayıcım biraz göbek çıkmış be. Broşür ister misin? Brandon. Fenasın yolu göster kanka. Bak şimdi camiyi arkana alıp sağa döneceksin. <laughs> Abi bak dükkanı yeni tarif ettik. Adam gidiyor dükkana doğru bak. Tamam çok güzel. Oliver'cim sen de gelir misin? Hemen şurada. Tamam abi. üç tane verdik. on tane dağıtmamız lazım. Ama ertesi güne geçemiyor muyuz ya? Oo kolay gelsin. Abi millet çişe gelmiş buraya. Neyse uyu... Aa, önce salonu kapatmalısın diyor. Oğlum bunlar nasıl sesler lan? Şş, yavaş ses çıkar. Hadi oğlum aslansın. Aslansın, yaparsın. Adamları gaza da getiriyorsun bak. Andrea'cığım aferin kızım. Bunun ışığı yanmıyor mu acaba? Yanıyor. Aa yo, yan- yanıyor hali buymuş lan. Evet evet böyle. Aynen aynen. Bak adamların motivasyonunu arttırıyoruz ha. Abi V C zaten varmış bu arada. V C kendinden var dükkanın. Tamam. Şimdi broşürleri dağıtmaya devam edelim. Ablacım gelmez misiniz? Allah rızası için be. Yok gelmedi. Hanımefendi siz gelmez misiniz? Spor salonumuza yeni açıldık. Fenasın yolu göster. Tamam. Burada insanlarla olan ilişki seviyemiz de var ha. Bak insan. Nathan merhaba. Hadi be ne olur ya.
Gelmedi valla. Oğlum dağıtamadık broşürleri. altı tanecik dağıtabildik sadece ya. Ablacım sen? Yok bu da gelmiyor. Efendim siz? Gelseydiniz be. Oo, gece karanlık oldu. Sen gelir misin lan? Yok baba bu da gelmiyor. Gelmiyorlar baba. Yalnız çok minik bir sizler için güzel bir ayar yapmam lazım. Oyunun karanlık olduğuna dair söylentiler var. Hemen şu hale getirelim. Ablacım merhabalar. Spor salonumuza gelir misiniz? Şu insana bir daha gidelim. Hadi be. Tamam, ikna ettik. Bir müşteri üye olmak istiyor. Kim? Vallahi geldi. Üyelik pazarlığı Brandon'la. Üye olmak istiyorum. Kardeşim bak bu fiyatlar sana özel. Bu panel üyeye göstereceğin üyelik planları içerir. üç, beş ve yedi günlük aboneliklerin fiyatını istediğin gibi değiştir ve üyeye göster. Abi üç günlük üyeliği şöyle iki yüz yetmişlere getirelim. üç gün iki yüz yetmiş altı dolar seçeneğini seçiyorum diyor. Tamamdır. Oh, mükemmel oldu. Siz Trambolina için üç yüz dolar veririm diyor. Oğlum bu ne? Trambolina ne ya? Satalım anasını satayım. Para gelecek şeyi... Dur. Burada illegal yok kardeşim, uza. Şimdi ekstra gelir için raf almamız gerekiyormuş arkadaşlar. Ekstra gelir için rafları nereden alacağız? Bu arada burası ne? Para. yüz elli dolar birikmiş bile. Raf al, raf yerleştir. Raflar otuz üç metre ileride. Ama bir şey diyeceğim. Benim dükkanı kapatıp bir uyumam lazım abi. Hadi arkadaşlar gidelim buradan. Abi gündüz gözüyle oynayalım. Bu ne anasını satayım. Karanlıkta karanlıkta oynuyoruz. Evet sağ olun. Ayağınıza sağlık. Tekrar bekleriz. Yerler yine çöp olmuş. Şu çöpleri hemen alalım agacım. Ya şu ya yemin ediyorum önceki şeyde de spor salonu simülatöründe de şu insanlara var ya öğretemedik ya. Uyu. Oha. Oğlum o nasıl bir ses anasını satayım. Evet günaydın. Tekrar uyandık arkadaşlar. Dükkanımızı açalım. Şimdi raf almaya gidelim bir. Burası Walmart. Yani yabancıların şeyi. Ne onun adı? Ee, satış mağazası. Buradan posterler alabiliyoruz anladığım kadarıyla. İşte boya rulosu, İngiliz anahtarı, çekiç. Burada full sürümde olan çiçeklerden, böceklerden alabiliyormuşuz. Masa sandalye alabiliyoruz. Koltuk alabiliyoruz. Şimdi bizim raf almamız lazım. Şu yüz dolarlıktan bir tane alalım. Şimdi o rafı yerleştir diyor. Hemen rafımızı da yerleştirelim. Baba aslında raf için şurası uygun gibi ya. Getir bakayım. Şuraya bir tane koyalım. Tamam. Destekleyici satın al. Destekleyiciyi nereden alıyoruz? Şuradan. Öğretme modunda olduğu için her yere gösteriyor neyin nerede olduğunu. Şimdi multivitamin falan alabiliyormuşuz. Protein tozu, lakartin, lakarnitin pardon. Kütle arttırıcı, kreatin, yeşil enerji içeceği. Abi bak bu Monster. <laughs> Hamster yazmışlar buna. Bu şey ne onun adı? Ay bunun adını unuttum ya. Bu şey enerji içeceğinin adı neydi? Red Bull ha. Bu da su. Şimdi destekleyici protein tozu alalım abi bir tane. Destekçi, destekleyicileri rafa koy diyor. Ha Red Bull, Red Bull ha. En son aklıma geldi.
Benim bazen yayındayken kafam çalışmıyor. Şimdi bunu rafa bir. Aa, bir tane koydu. Bilgisayardan ekipmanları yükselt. Başladılar çalışmaya. Ekipmanlar kısmına girdik. Şimdi ucuz koşu bandını yükseltebiliyoruz. Eğimli bench press'i, squat rack'i, dumbbell rafını, uzun matı hepsini birden geliştirebiliyoruz. Şu ucuz koşu bandıyla başlayalım. bir. Eğimli bench press, squat, bu. Abi hepsini paran az, bankadan ya da tekinsiz adamdan borç alabilirsin diyor. Abi bir dakika, yüz seksen altı dolar param kaldı benim ya. A T M'den bankadan alabiliyor muyuz? Kredi çek. Borç zamanında ödenmezse yüzde beş faiz oranı uygulanacaktır diyor. Abi borcular, borç ya paralar çok az değil mi ya? Bu kadar parayla ben nasıl şey yapayım? Abi tekinsiz adam nerede? Tekinsiz adam. Oradan kredi, yani tefeci galiba anladığım kadarıyla. Dur bakayım. Nerede acaba? Şehri de bir gezmiş olalım. Memur bey merhabalar. Aa, evde alabiliyormuşuz lan kendimize. Çok iyi ha. Buralara reklam verebiliyoruz anladığım kadarıyla. Abi tekinsiz adam nerede acaba? Polise de sorulmaz ki. Arka sokaklarda bir yerlerde olabilir mi? Aa, oğlum böyle paz- bit pazarı gibi bir yere geldim lan. Aa bak burada da spor aletleri var. Tekinsiz satıcı. Ne ararsan var kardeşim, bakın etrafa. Tamam kardeşim. Tezgahın önünü kapatma. Tamam, sonra yine geleceğim. Arkadaşlar bir müşteri üye olmak istiyormuş. Benim dükkana gitmem lazım. Şu tekinsiz adamı birazdan buluruz. Böyle hızlı oyunları seviyorum. Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Üye olmak istiyorum. Efendim şunu üç yüze çekelim. Şunu dört yüz otuza çekelim. Şunu da altı yüze çekelim. Hangisini seçiyor? beş gün dört yüz otuz beşi seçiyor. Bak fiyat ayarlamanın güzel bir tarafı var ha. Tamam aga, kabul ettik. altı yüz yirmi bir dolar paramız oldu. Hatta beş yüz de burada birikmiş. bin yüz yirmi üç oldu. Abi bu ne Allah aşkına ya? Bu adama ne olmuş böyle ya? Kardeşim sana ne oldu çen? Çen büyüyünce spor salonu mu işleteceksin? Abi tekinsiz adamı bulamadım. Açıkçası. Birazcık daha aramak istiyorum şu tekinsiz adamı. Krediyi nasıl alıyoruz acaba ondan? Şu arka sokaklarda bir yerlerde olabilir mi acaba? Aa, gece kulübü falan da var. Tekinsiz adam gece kulübünün oralardadır ha bence. Gece kulübüne girelim mi? Aa yok, şu an giremiyorum. Gece açılıyordur burası abi. Allah Allah. Şu tekinsiz adam nerede? Bir müşteri üye olmak istiyor. Abi dükkanı bırakamıyoruz ha. Vallahi dükkanı boş bırakamıyoruz. Efendim merhaba, hoş geldiniz Andrea Hanım. Üye olmak istiyorum. Andrea'ya da bir güzellik yapacağım. Şimdi şunları birazcık köstüreceğim. Abi ticarette şunları yapacaksın. üç ile beş günü arttıracağız, tamam mı? yedi günü makul tutacağız. Şöyle hatta bunu beş yüz yetmişlere çekelim. Bunları böyle kırmızılara çekelim. beş gün dört yüz yirmi beş seçeneğini seçiyorum diyor. Senin canını yerim. Kabul.
Squat rack bozuldu. Ağzına tüküreyim, sen bozdun değil mi hıyar ağası? Bunu buradan mı tamir edeceğiz? Ekipmanlar. Squat rack. E tamir olayı nasıl? Bir dakika. Tamir olayı bozulan makineleri tamir etmek için İngiliz anahtarını kabul et. Ulan ya boşu boşuna para harcadık değil mi? İngiliz anahtarıyla yapacakmışız. Kardeşim bir çekilsene, bozuk o bozuk. Enteresanlar baba. Efendim merhaba, hoş geldiniz. Hemen sana göre bir fiyat çekelim. Şunlar şöyle, şurayı da şöyle yapalım. Bunları arttır baba. üç gün üç yüz otuz üç seçeneğini seçiyorum diyor. Tamam. Canıma minnet. Şimdi şunu bir tamir edelim. Tamam. Abi çok garip sesler geliyor ya. Yavaş ulan. Ayılar. Bilgisayardan genişleme satın al diyor. Alalım bakalım. Şu an şeye bakıyoruz abi. Öğrenmeye çalışıyoruz. Genişleme. üç yüz dolar verip arkaya doğru genişletebiliyormuşuz. Oha, ikinci kat var, bir de üçüncü kat var. Tamam babacım, genişlettik. Çekiç satın al. Ama akşam oldu. Bizim yatmamız lazım. Dükkanı kapat kardeşim. Ertesi gün devam edelim. Baksana yine ortalığı poh götürüyor. Müşteriler çıkasıya kadar bari temizlik yapalım. Vallahi size bir şey söyleyeyim mi? Oyun beni sardı. Benim hoşuma gitmeye başladı bu oyun. Şimdi şu arka duvarı yıkmamız için çekiç almamız lazımmış. Şuraya gidelim, çekicimizi alalım. Ama çekici yatıp uyuduktan sonra halledeceğiz. Ertesi gün. Şimdi duvarı yık. Çekiç burada. Yık. Ağzına tüküreyim, ne yaptı lan? Bir daha. Oğlum tepeme yıkılacak. Açıl. Yırtıl dedim. Tamamdır. E bunları kim kaldıracak? Ha, kendi yok oluyordur bunlar herhalde. Şurayı da yık. Tamamdır. Abi dükkan güzel büyüdü ha. İkinci kata çıkabilmemiz için burayı alacağız. He. Peki. Dekorasyon satın al diyor. Alalım baba. Bir yandan da dükkanı açalım. Para kazanmaya devam etsin. Dekorasyon. Şunu alacağız herhalde. Bu mu? Dekorasyon ne almamız gerekiyor? Full sürüm diyor. Full sürüm diyor. Full sürüm. Raftan bahsetmiyordur herhalde. Koltuk falan mı almamız gerekiyor acaba? Ha, burada, burada da uyuyabiliyoruz direkt. Yatağı almadan da uyuyabiliyoruz anasını satayım. Bitki aldım bir tane. elli dolara. Yani ben şimdi daha böyle dekorasyona çok para harcama taraftarı değilim. Şimdi şurayı, şu çiçeği yerleştirelim baba. Şurada dursun. Nerede dursun? Şurada dursun. Boya rulosu al. Abi gitmişken hepsini birden aldırtsana bana be kardeşim. Tamam. Duvarı boya. Aa bir dakika. Boya işi bizim işimiz kardeş. Şimdi burada tek bir renk seçebiliyoruz. E ne oldu? Buraları niye bana boyattırmıyor? Ha, boya almamız gerekiyor önce. yüz dolar. Abi koyu renk yapmak istiyorum ben burayı. Şöyle yapabiliyor muyum? Tamam. Abi koyu renk yapacağım dedim, açık renk yaptı. O bir duvarı komple boyadı öyle. Neyse aydınlık olsun bari.
Ne oluyor lan? Abla ne oluyor? Ablacım ne oluyor? Bağıran müşteriyi bir an önce salondan döverek kovmalısın. Ya bağırma. Dur. Ablacım bağırma lan. Ee ba bağırın. Abi çüş. Abi dövemiyorum da. Seni döveyim lan. Allah. Aa, herif bayıldı lan. Oğlum bir şeyler oluyor burada. Senin ağzına tükürürüm ha. Çık git lan buradan. Allah Allah, sanki canını alıyorlar anasını satayım. Senin ağzına tükürürüm ha. Hıyarası. Ne bakıyorsun lan? Tamam. Abi garip garip bağırıyorlar, manyak mıdır nedir bunlar ya? <laughs> Otobilgin diyor ki ya ses açıktı millet bana bakıyor diyor. Abi ben de anlamadım ki nereden çıkıyor bu ses. Şimdi bir dakika, aletler bozulmuş. Şunu tamir et. Bu da bozulmuş. Şunu da tamir et. Şunu da tamir et. Şunu da tamir et. Kardeşim bir iki dakika ayrıl da şunu bir tamir edek ya. Ha yok, ayrılmadan da şey yapabiliyormuşuz. Temizlik. Abi bağıran müşteriler çok büyük sıkıntı. Bir müşterinin ilgini çekebilecek bir teklifi var. Buyur kardeşim. Testosteron için dört yüz elli dolar veririm. Abi yok yok. Bizde şu an o, o dediğinden yok. Hadi bakayım. Ticaret de yapabiliyoruz. Yani muhtemelen şu rafa aldığımız şeylerden. O rafa aldığımız şeyi de inşallah satmıştır. Şimdi camı kır diyor. Karşı dükkanın camını çekiçle parçala diyor. Polis seni kovalayacak diyor. Vallahi İlker ben de anlamadım. Şimdi karşı tarafın camlarını çekiçle parçala. Ağzını çekeni. Ağzını çeken. Siz benim karşıma dükkan açarsınız ha. Allah'ınız var mı lan? Gel gel. Gel senin de ağzına tüküreceğim gel. Allah'ım bit yavrusu. Müşteri muza basıp kaydı. Ani polis nerede? Bir müşteri üye olmak istiyor. Hemen alalım üye kaydını. Babacım şöyle. Abi polis beklerken üye kaydı da alıyorum aynı zamanda. He, bak çöpleri temizlemenin önemli olan tarafı şu. Boks eldivenimi aldım. Karşı salonun müşterilerini işe. Oğlum ne çirkin bir şeyiz biz ya. Efendim merhabalar. Aa polis geldi. Merhaba. Abi polis ceza yazıyor. Ender bizi yoldan çıkaracak bu oyun valla. Görüşürüz efendim. Abi müşteriyi işeyecektik. İşeyemedik. Ha şunu işeyim. Abi öyle dur. Oh. Abi bu ne, ejderha mı işiyor anasını satayım? Ne oluyor lan? Şimdi arkadaşlar maymuncuk satın al diyor. Maymuncuğu kullan diyor. Ha polis geliyor. Buyur abi benim. Benim ben. Bana yazacaksın cezayı. Neyse kendin bilirsin. Evet dükkanı kapatalım. Biz yine yatışlara geçelim. Bak muz attı şerefsiz. Buradayım abi. Yazacaksan yaz cezayı. İşimiz gücümüz var ya. Polise işeyemem. Polise niye işiyorum anasını satayım? Yazdın mı babacım? Teşekkür ederim. Tamam şimdi dükkan kapalı. Çöp kutusu on sekize yirmi olmuş. Şurayı boşalt. Aa atamadım. Tamam. Uyku modu. Yat.
Şimdi maymuncuk satın almamız lazımmış arkadaşlar. Maymuncuk seksen metre ileride. O tekinsiz satıcıdan alacağız anladığım kadarıyla. Koştur koştur koştur. Paramız eksi on dokuz mu? Abo oğlum bildiğin dızcı var lan burada. Selamünaleyküm. Ha tekinsiz adam. Buradaymış. Hap var, cigara var, eks var, ruj var. Oha oha oha. Ne satıyorsun? İllegal destekleyiciler var. Hamstagram'a bot atıyorsun. Sabotaj var. Maymuncuk. Bir tane alalım. İki tane alacakmışız. Maymuncuğu kullan. Maymuncuk alet menüsünde açıldı. Artık hırsızlık yapabilirsin. Şaka yapıyorsun. Oyuna bak. Ee nereye hırsızlık yapacağız? Waypointleri kapatmak için X'e bas diyor. Dur şimdi bir dakika. Dızcılık yapacağımız yeri bulmamız lazım. Evlere mevlere girebiliyor muyuz? Abi dükkanı niye açmadık biz ya? Bir dakika haritadan bakalım. Bu rakip spor salonu, müzik stüdyosu, ekipman mağazası, parti evi, ev. Şu evden mi acaba? Destekleyici mağazası, banka, pazar. Maymuncuğu elimize alalım. Aa gösteriyor bak, gösteriyor. Vallahi gösteriyor. Bak şurada. Aa, az önceki kapıymış lan. Kapıyı açmayı dene. Abi gündüz vakti de olmaz ki bu iş ya. Bir dakika neyle yapıyoruz bunu? Ha E ile. Tamam. Arkadaşım bu biz bu bizim işimiz ya. Aa kırdık maymuncuğu. Allah cezanı vermesin dur. E zaten denendi diyor. E tamam. Bir daha deneyeceğim. Başka bir tane daha mı var? Ha kırdığımız kapıya bir daha giremiyoruz. Başka neresi var? Bir yer daha vardır illaki abi. Aa bak buldum buldum şurası. Ama çok hızlı dönüyordu be ekran. Dur bakayım. Bu bir. Allah cezanı vermesin, kırdım yine ya. Beceremedik. Abi yalnız zor. Size bir şey söyleyeyim mi? Harbi maymuncuk işi zor ha. Neyse biz şu dükkana bir bakalım. Çünkü gerçekten paramız sıkıntılı. Evet. Aslansın kaplansın. Dur gaz veriyorduk insanlara. Nasıl gaz veriyoruz? Gaza getir. Hadi oğlum. Hadi koçum benim. Aferin sana be. Aynen böyle. Tamam babacım. İşi çözüyoruz yavaş yavaş. Para birikmemiş ama. Bence var ya kesin beni de dızlıyorlar burada. Vallahi beni de dızlıyorlar burada. Hadi Daniel. İşte bu. Hadi Lucas. Aferin lan sana. Adamların motivasyonunu da arttırmamız gerekiyor. Broşür dağıtıp bunları sahibine verebilir ya da pazarda okutabilirsin. Pazarda okuturum anasını satayım. Aa yerden bulduğumuz boks eldivenleri bak. O boks eldivenlerini pazarda satabiliyormuşuz. Abi oyunla ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmından bana yazabilir misiniz? Merak ediyorum. Pazar neredeydi? Burada dızcı eleman var. Bak bunun yerini unutmayalım ha. Şu elemana satalım bakalım bunu. Kardeşim boks eldiveni var. Sonra yine geleceğim. Tamam elli dolara okuttum kardeş. Poster otuz dokuz dolar diyor. Bak bunları aslında dükkanda kullanabiliriz. Bak bunlar ucuz. Diğer yere göre ucuz bunlar. Posteri aslında duvara koyalım ya. Aldım baba. Vallahi posteri aldım. otuz dokuz dolar lan ne olacak? Mis gibi şey. Dekoratif malzeme. Daniel ne istiyorsun? Baldanon için yedi yüz elli dolar veririm. Kardeşim yok yok.
Yok. Olsa alayım. Adamların da yemin ediyorum legal işte işi yok ha. Aa, telefon. Yerden telefon buldum lan. Oha. Tamam güzel. Ama bu çöp olayı çok sıkıntı. Sürekli çöp birikiyor baba. Ablacım aferin böyle. Eğil kalk. Aynen.
Excellent.
Aferin sana kız. Sen de aferin sana koçum.
Excellent.
Şimdi bizim broşür dağıtmamız gerekiyor. Bu arada şunu bir önce yerine yerleştirelim. Mis gibi. Abi böyle böyle dekore edeceğiz burayı. Adam akıllı bir hale getireceğiz. Yalnız telefonu da satalım biz bir. Bir yandan. Caner çalışan alabiliyor muyum bilmiyorum. Çalışan alabiliyorsam iyi olur çünkü bu işin içinden çıkamayacağız yoksa. Abi bak bildiğin yerden telefon telefon buluyoruz. Gidiyoruz bit pazarında okutuyoruz. Abi yüz elli dolar diyor. Sat lan. Sat anasını satayım. Para paradır. Taş atıp elimiz mi yoruldu anasını satayım. Dükkanda bulduk. Mis gibi. Çiçek. Tamam şimdi dükkanı kapatıyorum. Ve yatışlara geçiyorum. Dükkanı kapattığımız anda da elemanlar gidiyor hemen. Başka görev vermediği için spontane gelişiyoruz şu an artık bu saatten sonra. yüz elli sekiz dolar birikmiş. dört yüz yetmiş altı dolar paramız var. Ben yatıyorum baba. Oh be. Evet oyun arkadaşlar e, dediğim gibi. Oha yüz yirmi beş lira elektrik faturasıyla iki yüz dolar kira ödedim ya. Ulan burada da faturalar başımıza dert be. Burada da faturalar başımıza dert. Yemin ederim var ya ne yapacağım bilmiyorum ya. Öldük bittik ya. Vallahi öldük bittik. Evet arkadaşlar önümüzdeki günlerde tam sürümünün yayınlanacağı bir oyun bu. Şu an prolog versiyonu denedik sizlerle beraber. Beğenirsiniz beğenmezsiniz orası ayrı ama benim ilk etapta oynanış mekaniği hoşuma gitti. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, bir de videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.